Herkese selam arkadaşlar. Ne İş Bu İş'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde konuğum Tuğra. Tuğra Roketfy'da büyüme uzmanı olarak çalışıyor. Ve bugün e-ticareti ve e-ticaretteki yapay zekayı konuşacağız. Öncelikle hoş geldin Tuğra, nasılsın?
Hoş buldum Talha. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Yoğun geçiyor. Ee, sen de aslında yakından şahitsin bu yoğun geçmeye. Hem Türkiye pazarında hem de global, e, İngiltere ve Amerika pazarları olmak üzere yoğun bir aslında pazarlama, içerik üretme, işte performans reklamları çıkma gibi gibi e, yoğun bir süreç geçiriyoruz aslında.
Yani oldukça güzel. Yoğunluk varsa iş var demektir aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bugün e-ticareti ve e-ticaretteki yapay zekayı konuşacağız. Pek çok gelişme var, artıları var, eksileri var. Ve aslında bugün Roketfy'dan da bahsedeceğiz. Çünkü iki kavramın bir arada bulunduğu bir girişim. İlk sorumla başlamak istiyorum.
Tabii.
E-ticarette yapay zekanın bu denli hızlı gelişmesi nasıl etkiliyor e-ticaret yapanları sence?
Ya şöyle aslında bu sorunun cevabı iki tane blok kişilerden oluşuyor. Yani taraflaşmış. Bir taraf e, bu durumdan çok fazla e, korkarken bir tarafta gerçekten e, bu teknolojiyi çok iyi kullanıyorlar. E, şimdi şöyle yeni bir teknoloji ve aslında bizim işimizi gerçekten çok hızlı bir şekilde hem planlayan hem de kolaylaştıran bir teknoloji. Birazcık detayına inmem gerekiyorsa bizim işimiz de dahil, e, büyüme uzmanı yani ya da pazarlama dersek. Özellikle sosyal medya planlaması olsun. Yani aslında e, e-ticaret yapan işletmeler de neticede sosyal medyayı kullanacaklar. Reklam görselleriyle ilgili briefler hazırlayacaklar ya da herhangi bir şekilde reklam görsellerini açıklama yazacaklar. Aslında pazarlamanın yüzde kırk yüzde ellilik kısmını e, artık yapay zeka, chatgpt teknolojisi halledebiliyor. Tabii ki bu şu demek değil. E, yani özellikle e-ticaret sektöründe iş yapan pazarlamacı arkadaşlar ya da içerik yazarları arkadaşlar e, işsiz kalacaklar diye ben bir durumun olacağını düşünmüyorum. Yani chatgpt neticede iyi bir veri girdisi, ne kadar çok iyi bir veri girdisi verirseniz verin, kesinlikle bir insanın yazdığı ne bir içeriği ne de bir insanın yaratabileceği yaratıcılığa sahip değil.
Tabii.
Ee, bu şekilde özetleyebilirim aslında yani.
Ben de şöyle düşünüyorum aslında dediklerine nazaran. Yani yapay zeka değil, yapay zekayı iyi kullanan insanlar işsiz bırakacak diğer insanları. Çünkü bu bir devrim aslında. Büyük bir devrime yakından şahitlik ediyoruz. Ya düşünsene, işlerimizi çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsun. Yani saniyeler içinde sana o verileri çekip muazzam bir sonuç verebiliyor.
Evet, evet çok doğru bir yaklaşım. Hatta şöyle ben LinkedIn'de çok fazla surf yaparım. Ee, A I'yi gerçekten kullanabilecek, chatgpt kullanabilecek, işte prompt hazırlayabilecek iş ilanlarının açıldığını da görüyorum ee, yani LinkedIn'de. Ee, bu çok güzel bir şey ve aslında daha da ilginç olan bir şey.
Evet.
Ee, geçmişte sanayi devrimi yaşandı, e, Fransız ihtilali yaşandı. Bu devrimlerin hepsinde belli bir zaman mesafesi genişken yani yapay zekanın hayatımıza girmesiyle pozisyonların bir anda açılması. Yani o kartopu dediğimiz e, büyük e, ne derler?
Büyümeyi o kadar hızlı gerçekleşti ki biz bile anlayamadık yani. O yüzden yani şöyle, yapay zeka gerçekten iyi kullanabilene mükemmel fırsatlar açacağını düşünüyorum ben.
Çok hızlı bir şekilde benimsedik. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Hani bir iki yıl önce ne bu, ne işe yarıyor falan filan deyip hiç bakmazken ben neredeyse ChatGPT'ye girmediğim gün yok şu an.
Evet. Evet. Yani şöyle, yapay zekada aslında birazcık bunu magazinel hale getiren, birazcık chatgpt etrafında dolaşıyoruz ama gerçekten magazinel olan ürünlerden bir tanesi chatgpt. Ee, bu aslında bildiğiniz ürünlerden bir tane, en popüler ürünlerden bir tane ki yaklaşık bir milyon kullanıcıya beş günde falan yani mükemmel bir sürede ulaştılar.
Hı hı.
Ve aslında yapay zekanın arka tarafta o kadar çok e, yapılan araçlar var ki. Yani aslında diğer bir magazinel olan ürünlerden bir tanesi de siz sadece brieflere giriyorsunuz. Kamera karşısında sizin adınıza içeriklerinizi <laughs> üreten, videolu içeriklerinizi üreten yine bir yapay zeka aracı var.
Tabii.
Gibi gibi çok fazla böyle e, yapay zeka tabanlı araçlar var. E, mevzu bahis yeri gelmişken de söyleyeyim. Roketfy'de yine Etsy satıcıların satıcını art, satışlarını arttırmak için yapay zekadan destek alan da bir ürün diyeyim.
Aslında yapay zekayı da pek çok farklı alanda kullanıyor kendi içerisinde, değil mi?
Evet, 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 kesinlikle. Yani şöyle, e-ticaret tarafına bunu dikeyleştireceksek biz şimdi e, kısaca nelerden yaptığımızdan bahsedeyim. E, E-ticaret yapmak başlı başına üç yüz altmış derece bakmanız gereken süreçlerden bir tanesi. E, yani bir pazar yerine ürün ekliyorsanız o pazar yerine uygun bir şekilde ürün eklemeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
O pazar yerine uygun fotoğrafları, o pazar yerine uygun açıklamaları üretmeniz gerekiyor, yapma, yazmanız gerekiyor. Tabii ki burada e, doğal trafik dediğimiz, organik trafik dediğimiz hususları yakalayabilmek için de sizin aslında bir checklistiniz olması gerekiyor. Yani burada gerek yapay zekadan destek alın, gerek ya da normal bir şekilde manuel checklistinizi çıkartın. Bunları yapmak zorundasınız. Çünkü sizin o ürünü yükledikten sonra indeksleme dediğimiz olay kesinlikle ve kesinlikle belli kuralları olan şeyler. E tabii ki e, bu aslında bizim ürünlerimizden bir tanesi. Pazar yeri, pazar yeri algoritmasına göre en iyi ürünü nasıl ekleyebilirsiniz problemini çözüyoruz. Ürün açıklaması yazarımız var. Ürün açıklaması yazarı da o pazar yeri nezdinde e, en iyi ürün açıklamasını üretiyor S E O uyumlu. Biz de aslında burada bir KOBİ'nin, bir işletmenin e, günlerce vaktini alabilecek, ürün açıklaması yazabilecek vaktinin kendisine kalmasını istiyoruz burada ve tabii ki S E O kaliteli olmasını isteyerekten aslında bu problemi çözüyoruz. Bir de şey dediğimiz e-ticaret tarafında pazar araştırması, ürün araştırması dediğimiz alanlar var. Ve tabii ki bu ürünleri tek tek bulabilmek mükemmel bir zorluk seviyede. Yani biz genel olarak Roketfy'ye baktığımızda arkadaşlar Bir e-ticaret mağazasının üç yüz altmış derece hem ürün bulma hem ürün ekleme hem de aynı zamanda organik trafiğini arttırabilecek e, teknolojik çözüm sunuyoruz. Tabii ki burada yapay zeka da bizim arka tarafta çalışan büyük ekibimizden bir tanesi diyebilirim.
Aslında yani sadece roketfy bir ekip gibi çalışıyor. dört beş kişilik bir ekip gibi çalışıyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki şunu sormak lazım. Şimdi KOBİ'ler kimi zaman işte e-ticaret ekipleri var ama kimisi de her şeyi kendi kendine yapıyor. Acaba hiç bilgisi olmayan bir insan Roketfy'yi rahatlıkla kullanabilir mi? Yoksa bir uzman mı olmak lazım roketfy'yi kullanmak için?
Yani aslında şöyle, Roketfy'ı kullanabilmek için aslında uzman olmanıza ihtiyaç yok. Yani e-ticaretin ne olduğunu birazcık bilen, yani süreç, süreçleri bilen, bunu bilen bir kişi rahatlıkla kullanabilir. Ee, yani e-ticaretin temelini anlaması lazım her şeyden önce. Ama tabii ki şöyle, roketfy burada çok güzel raporlar sunuyor, çok güzel veriler sunuyor ama bu verileri alıp harmanlayıp çok profesyonel bir şekilde kullanmak istiyorsanız orada birazcık bizim taraftan size bir desteğe ihtiyacınız var. Yani e, Talha da aslında biliyor bu durumu. Roketfy'ın herhangi bir paketini satın aldıktan sonra plan yükseltmesi yaptığınızda biz burada müşterilerimize şunu soruyoruz. Eğer anlamadıysanız, anlamadığınız alanlar varsa biz size oturalım yarım saat, bir saat boyunca bu verilerle neler yapabileceğinizi gösterelim diyoruz. Çünkü e, gerçekten burada avantaj sağlayan, e, fırsat sağlayan, rekabetle öne itecek bir ürün var. Ve biz gerçekten burada iyi anlaşılmak istiyoruz. Ya çünkü e, şeffaf olayım, e, bu ürünün bir işe yaramadığını, Roketfy'ın bir işe yaramadığını da söyleyenler var ama e, aslında oradaki problem şu, Roketfy'ın birazcık nasıl kullanıldığını anlamamalarından ötürü. Biz de orada her zaman problemi çözmeye açığız diyeyim ve özetleyeyim.
Tabii. Ya aslında incelediğimiz zaman çok kullanıcı dostu bir arayüze sahip ve çok basit, sade ve şık bir tasarımı var.
Evet.
E bunun yanı sıra zaten her şey açıklamaları çok net. Her sayfada neyi aramak istiyorsanız, neyi merak ediyorsanız detaylı videolar var. Hatta senin çektiğin videolar var orada da.
Evet, evet.
Yani aslında oldukça keyifli. Ama şu takılabilir insanların aklına. Mesela ben şimdi Roketfy'yi kullanıyorum e-ticaret mağazam için.
Hı hı.
Acaba Roketfy'nin çalışıp çalışmadığını ya da işimi etki edip etmediğini ben nasıl anlayacağım?
Çok güzel bir soru. Ee, birazcık geriden gelerekten söyleyeyim. E, SaaS teknolojilerin genelinde aslında bir e, sürekli bir ücretsiz deneme e, periyodu vardır. Bir de bizde de mevcut o, yani haliyle Roketfy'da da on dört gün ücretsiz deneyebiliyorsunuz Roketfy'ı. Bu on dört günlük deneme süresinde tabii ki anlamadığınız, kafanıza takılan ya da bir bug gördüğünüz ya da ben Roketfy'da şunu görsem benim daha çok işime yarar dediğiniz bir söylemek istediğiniz, görüşlerinizi bildirmek isterseniz biz zaten dashboard'da da sağ altta da ya da doğrudan bize ulaşabileceğiniz numaralarımız da mevcut. Ee, bu şekilde özetleyebilirim. on dört gün ücretsiz deneme süreci var. on dört, on dört gün deneme sürecinde zaten Roketfy'ın gerçekten ne işe yaradığını da net bir şekilde anlayabiliyorsunuz.
Oldukça güzel. Peki şimdi farklı bir soru sormak istiyorum Tuğra sana.
Tabii.
Roketfy'dan bahsettik. E-ticaretteki yapay zekanın artılarını konuştuk.
Hı hı.
Peki sence eksileri ne olabilir? Yani ya en basit tabiriyle mesela roketfy yapay zekayı kullanarak satışlarınızı arttırmanıza çok büyük bir yardımcı oluyor, ön ayak oluyor gibi.
Hı hı.
Yapay zekayı kullanmadığımız takdirde biz neleri kaçırmış oluruz?
Çok güzel sorulardan bir tanesi. Yapay zekayı kullanmadığımızda aslında şöyle, kesinlikle ve kesinlikle rakiplerimizden, yani yapay zekayı keşfetmiş, bu tarz ürünleri kullanan rakiplerimizden geri planda oluruz. Çünkü sizin e, adımınızı, mesafenizi, süratinizi öyle hızlı bir şekilde arttırıyor ki yapay zeka. Haliyle siz bu ürünlerden e, mahrur kalıyorsanız haliyle siz de yani rakipleriniz hızlı bir şekilde önünüze geçebilir. Bu aslında şey için demiyorum yani e, gerçekten o kadar çok işe yarayan özelliği var ki sizin günlerinizi, belki de haftanı, belki de aylarınızı alabilecek süreçleri ya da e, işlemleri dakikalar, e, yani çok büyük bir prosesi günlerini alan bir şey. Yani bir proje vesaire çıkartabilirsiniz. Yani o yüzden ben her zaman şunu diyorum. Yapay zekayı işimize yarayan neyse yani bizim işimizi kolaylaştıracak ki maliyeti de daha düşük biliyorsun. Yapay zekanın insan maliyetine göre e, yani insana göre maliyeti çok düşük.
Tabii.
E, o yüzden yapay zekayı kesinlikle kullanmalıyız. Çünkü burada şeffaf olayım. Yani gerçekten rakipleriniz yapay zekayı kullanıyor yani eticaret tarafında.
Gerçekten öyle ya. Şimdi mesela baktığım zaman farklı videolar için hazırlıklar yapıyorsun.
Hı hı.
En basit örneğiyle kendimden bahsetmek gerekirse. Yani bu belki üç gündür sürüyor, dört gün sürüyor. Çünkü okuman gerekiyor farklı noktalardan. Bunu birleştirip sonra tekrar revize etmen gerekiyor ki sunum hazır hale gelsin.
Hı hı.
E şimdi yazıyorsun, sadece sana çok hızlı bir sonuç veriyor. Bunu bir kere okuyorsun, düzeltecek yerleri düzeltiyorsun, ondan sonra sunabiliyorsun.
Evet.
Bu oldukça önemli. Peki en son kısımda maliyetler kısmına geldik.
Evet.
Ki özellikle ben bu kısma geçmeden önce şöyle düşünüyorum arkadaşlar. E-ticarette de olsun, hangi işi yaparsak yapalım. Yani bu tarz şeyler bence bir harcama değil, bir yatırım oluyor işimize. Katılır mısın buna?
Yani şöyle e, yapay zeka yapılabilecek yani herhangi bir bütçe harcaması kesinlikle zaten yatırım. Yani günden güne gelişen bir teknoloji var çünkü burada. Ee, yani yapay zeka evet yaptığınız her kuruşuna kadar bir yatırımdır. Ama şöyle de bir durum var. FOMO dediğimiz bir olay var. Yani evet yapay zeka, evet A I'lar çok popüler, çok meşhur. Ee, yani burada da tool'ları seçerken birazcık dikkatli davranmak lazım. FOMO'ya gerek yok. Zaten bu tarz tool'larda genellikle on dört gün ücretsiz deneme süresi olur. İşinize yarıyorsa para vermekten kaçınmayın. Neden kaçınmayın diyorum? Çünkü o yapay zekada yaptığınız işlemi bir insan tarafında bir maliyet karşılaştırması yapın. İmzamı atarım altına, yüzde yüz maliyet aşağıdadır. Ee, Bunu söyleyebilirim. Tabii ki burada tekrardan yineliyorum. E, FOMO'ya kapılıp aa işte harika bir şey yapıyor, işte çok iyi, ürünü çok iyi pazarlamış olabilirler.
FOMO ne demek abi bu arada bilmeyenler için?
Tabii FOMO şöyle, bir anda rehavete kapılıp bir anda işte e, hızlı bir şekilde içgüdüye kapılıp o ürüne kavuşma, o ürüne sahip olma diyebileceğimiz bir açıklama. Ee, Ve bu yüzden benim tavsiyem şu, buradan izleyenlere ürünü deneyin. Gerçekten işlevselse o ürüne para vermekten kaçınmayın.
Peki paradan puldan bahsettik. Ben Roketfy almak istiyorum mesela. Ne kadar para vermem lazım?
Şöyle on dört gün ücretsiz deneme sonrasında e, aylık dört yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla kullanabiliyorsunuz. Tabii ki yıllık tarafta da tercihimiz var. Ama minimum şu anda Roketfy'ı satın almak istiyorsanız, yani planınızı yükseltmek istiyorsanız dört yüz doksan dokuz lira gibi fiyatlaması var.
Ya aslında yaptığı işlere nazaran bu para şaka gibi.
Evet.
Bazı yerde öyle geliyor özellikle insana.
Evet, kesinlikle.
Ve şu an hepsi burada da Trendyol'da ve Etsy'de kullanabiliyorlar değil mi?
Evet, doğru. Ee, Türkiye pazarında, yani Türkiye pazarında hem Trendyol, Hepsiburada hem de Etsy'de e, bahsettiğim Roketfy'ı kullanabiliyorsunuz. Global pazarda da, yani İngiltereli ve Amerikalı müşterilerimiz de şu anda tabii ki Etsy'yi kullanıyorlar.
Peki zor bir soru soracağım abi şimdi sana. Ben Roketfy'ı aldım.
Hı hı.
Kullanmaya başladım. Trendyol'da satışlarım artıyor ama ben bu satışlarımın nasıl arttığını, kimin tarafından arttığını nereden bilebilirim?
Çok güzel bir soru bu arada. Ee, yani aslında bunun cevabını veremem ben size. Neden veremem? Çünkü ee, yani bizim nezdimizde ya birazcık da evet öyle bir data yok yani kesinlikle.
Öyle bir data yok.
Ama şurada şöyle bir durum var. Bir e-ticaret mağazası, bir e-ticaret işletmesi bu ürünü kullandıktan sonra satışların arttığını görüyorsa evet yani en son bu ürünü kullandım böyle böyle bu yüzden oldu şeklinde e, bir içgörü çıkartabilir. Şimdiki dashboard'umuzda yok ama e, ilerleyen dashboard güncellemesinde bizim e, Roketfy'dan önce, Roketfy'dan sonra neler oldu diye e, bir alan yapmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Çünkü Roketfy'ın dashboard'una girip incelerseniz e, listeleme puan diye bir skorlama puanımız var. Yani Roketfy'dan önce puanın neydi? Şimdi puanın ne oldu? Biz zaten Roketfy ürünü ekledikten sonra herhangi bir ürünümüzü biz zaten onu otomatikman sıralama takibine başlıyoruz. Otomatikman şu demek aslında, Roketfy sayesinde ürün sıralamanı arttırdıysan satışın da artacaktır. Bu iki iki daha dört. Çünkü pazar yeri verilerine göre ilk onda olan ürünler cironun yüzde yetmiş beşini yapıyor. Yani bizim amacımız aslında o ürününüzü ilk onun üzerindeyse ilk onun içerisine sokmak.
Gerçekten bunlar harika gelişmeler. Farklı bir şey daha sormak istiyorum. Şu an aklıma geldi mesela.
Tabii.
Benim web sitem var. Pazar yerine satış yapmıyorum. Ben yine de Roketfy'ı kullanabilir miyim?
Yani burada çok düz bir cevap vereceğim. Kullanamazsınız. Neden kullanamazsınız? Ee, Roketfy'ın odak noktası şu anda tamamen pazar yerleri. Ve pazar yerlerine göre aslında algoritmaları bilen ve milyonlarca veriyi buna göre işleyen e, bir teknoloji. E, web sitesi tarafında bazı müşterilerimiz şunu yapabiliyor. Tabii ki yapabilirler. Herhangi bir Pazar yerinde eklenmiş ürünü var ise, yani bu aslında şunun için geçerli. Hem pazar yerinde satış yapıyor hem de web sitesinde satış yapıyor. Pazar yerinde ürünü varsa o ürünün linkini kopyalayıp ürün açıklamasını hem pazar yerinde güncelliyor, roketfy sayesinde üretiyor açıklamasını, pazar yerinde güncelliyor, sonra web sitesine geçiyor. Web sitesi tarafında da o açıklamayı yapıyor.
Aynısı benim de aklıma geldi. Aslında bu Google aramalarda da ön plana çıkartıyor mağazayı, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
S E O'dan dolayı, ürün açıklaması yazarından dolayı. Ya oldukça güzel gelişmeler var. Artılarını konuştuk, eksilerini konuştuk. Peki geleceği konuşalım biraz da.
Tabii ki.
Bu e-ticaret ve yapay zeka ileride neler açacak başımıza sence? Nereye doğru gidiyor bu iş?
Ya şöyle söyleyeyim, ben bu kartopu etkisinin çok hızlı büyüdüğü için korkmuyor değilim. Yani şu anda ben eminim ki yapay zeka beni kesinlikle işsiz bırakamaz. Ama şimdi G P T dört furyası var ve mükemmel bir şekilde e, övülüyor G P T dört teknolojisi. E, ve G P T beşte pazarlamacıların dahil, yani aslında internet sektöründe iş yapan e, meslektaşlarım ya da farklı pozisyonlarda çalışan arkadaşlarım işsiz kalmayacağı garanti değil. Ama şu anki ben teknolojiden, yapay zekadan bahsediyorsam rahat olabiliriz yani. Daha işsiz kalmayacağız. Ama önümüzdeki birkaç yıl içerisinde ne olur bilemem. Çünkü daha yapay zekayı bundan bir sene öncesine kadar pek de bilmiyorduk.
E peki pazar yerindeki rekabet, yapay zekayı bu kadar çok insan kullanmaya başladı. İyice kızışmayacak mı? Nasıl olacak orası sence?
Tabii ki kızışacak. Burada şundan bahsedeyim. Yapay zeka ile birlikte aslında reklam çıkma süreçleri videonun başında bahsetmiştim. Yani reklam metninizi hazırlayan, size reklam briefi veren, işte hatta hedef kitlenize dahi veren. Yani aslında planlayıp sizin gün sonunda birkaç işlemle reklamlarınızı açabileceğinize kadar planlamanızı yapabiliyor. Bu bence şunu doğuracak. Rekabet kesinlikle kızışacak. Rekabet kızıştığı yerde tool'lar zaten kendi arasında çok fazla e, seri seri güncellemelere gidecekler. Ve aslında gün sonunda olay şuraya evrilecek. Pazar yerinde satış yapmak isteyen bir kişinin aslında e-ticareti bilmesine de gerek kalmayacak. Çünkü yapay zeka bunu otomatikman yapacak. Yani aslında seçeceği ürünü belirlemek, gerisi yapay zekanın işi olacak benim tahminimce. Bu işin bir de pazarlama senaryosu var. Pazarlama senaryosunda da bu denli kolay reklamların açılması tabii ki C P M, yani bin gösterim başına maliyet dediğimiz olayın artmasıyla alışveriş yapma maliyetleri, işte sepete ekleme maliyetleri, bunların hepsinin artacağını düşünüyorum. Yani önümüzdeki birkaç yıl içerisinde özellikle e-ticaret sektöründe maliyetlerin artmasına hazır olun derim ben.
Kesinlikle öyle. Aslında bu süregelen bir şey. Bunun da önlemlerini almak lazım. Yani bu arada gerçekten ekipler iyice butikleşmeye başladı benim gözlemlediğim kadarıyla yapay zeka sayesinde.
Evet.
Yani yakın gelecek için olmayabilir ama şu an için bireysel olarak yapabileceğiniz en iyi şey yapay zekadan kaçmamak, ona tam tersi sarılmak olacaktır.
Evet, kesinlikle.
Yani hem genç arkadaşlar için söylüyorum, üniversitedeyken bile bunun nimetlerinden faydalanın. Şimdiden araştırmaya, öğrenmeye, kullanmaya başlayın ki her zaman için işinize yarasın. Çok keyifli bir bölümdü Tuğra. Geldiğin için teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim Talha'cığım.
Hem yapay zekayı konuştuk, hem roketfy'ı konuştuk, yapay zeka ve e-ticaretteki artıları ve eksileri konuştuk.
Bayağı verimli, keyifli bir bölüm oldu.
Benim için de gayet verimliydi. Bir sonraki videoda belki ben senin konuk olurum. Ne dersin?
Umarım. Peki videonun sonunda arkadaşlarımıza bir kupon kodu vermek ister misin roketfy kullanmak isteyenlere?
Tabii ki. Ee, şöyle yapalım. Ee, Roketfy'ı on dört gün ücretsiz denedikten sonra bir plan yükseltmesi yapmak isterseniz e, bir yüzde yirmilik indirim kupon kodunu açıklama kısmında sen paylaşıyor olursun.
Tamam.
Ee, yüzde yirmilik indirim kodu için e, seninle anlaşmış olalım.
Harika. Umarım sizler için keyifli, faydalı, güzel bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamı için mutlaka kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni videolardan ilk haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.